وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İlahel evveline vel ahirin. Elhamdülillahillezî hedâna ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve imamil muttaqin el meb'ûthi rahmeten lil âlemîne ve hâdiyen ilel beşeriyyeti ecma'in. Nebiyina ve qaidina ve qidvetina ve hâdina ilel hak ve minha el musil ila cennetin naim. Ve ala alihi et-tayyibin et-tahirin ve sahbihi el-gurrul meyamin el-muhaccelin ve men tebi'ahum bi ihlasin ve sıdkın ve ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'du fe inne asdaqal hadisi kelamullah ve hayral hedi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale. Bugün Allah'ın nimetiyle, fazlıyla büyük günahlar derslerine devam edeceğiz. Velhamdülillahi ellezî bi ni'metihi tetimmu salihat. Bundan önce elli beş ders yaptık. Bugün elli altıncı büyük günahtayız. elli altıncı büyük günah. Günahlar dediği nedir? Büyük günahlar. İmam Zehebi kaleminden, büyük bir imam kaleminden ümmetine hatırlatmak babından büyük günahları seçmiş, içtihad etmiş, yetmiş kusur büyük günah. Hepsi mi? Hayır. Daha var. Ama bunlar çok meşhur olan toplumda insanoğlu bunları işleyen şeytanın vasıtasıyla yiyen tevilden, yiyen nefse uymakla, onun için İmam Zehebi hatırlatıyor. Her büyük günahın altına bir hadis, iki hadis, üç hadis konusuna göre ayet getiriyor. Ona göre ne yapıyor? Öğüt veriyor ümmete. İmam Zehebi sekiz yüz kusur sene önce vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. O imamın söylediklerini bugün de biz yaşıyoruz. O zaman da günah var, bu zamanda da var. İslam'dan önce de var, Hazreti Adem zamanında da var. Aynen günahlar var. Sadece şekli, şemaili, çoğunluğu, azınlığı değişir zamana, mekana göre. Çünkü günahın tek kaynağı şeytandır. Onun için o günde şeytan var, bugün de şeytan var. Ne kadar şeytan var, ki olacak kıyamete kadar da günah yer üzerinde kesilmez. Onun için bizler mümin olarak, Müslüman olarak büyük günahların fıkhını bilmemiz lazım ki şeytanın oyununa gelmeyelim. Bakın bugün de değil normal bir insan, hoca, alim, İşi bilen günaha düşüyor. Neden düşüyor? Gafletten düşüyor. Yani şart değil bir tane dinsizdir, imansızdır, yani laubalidir günaha düşsün. Her çeşit günaha düşebilir. Şeytan eli tetikte lacüktörleri yakmış Müslümanın üzerine gafleti buldu, boşluğu buldu, büyük günah işlettirir. Onun için büyük günahlar arkadaşlar, deme ben bilirim. Sen desem ben bilirim, senin belini on tane adam var ise senin üzerine göndermişse, ben bilirim desen şeytan bana galip gelemez, adamlarını yüze çıkartır. Tetiği koyar üzerine, mercekten arar, bir boşluğunu buldu ki bulacaktır, seni oradan indirir yere. Çünkü Allah'a söz vermiştir. Meydan okumuştur. Baş düşmanımız İblis, Ya Rabbi sen bu Adem yüzünden beni cennetten çıkarttın, lanetledin. Ben ispat edeceğim sana yanlış yapmışsın Ya Rabbi. Adem değmez ona. İsyankardır. Onu için ispat edeceğim sana. Ki eder de kıyamet gününde Allah Teala ayette geçtiği gibi binde bir taneniz cennete girer. dokuz yüz doksan dokuz tane şeytana uyar. İspat mı? İspat etti. E zaten Allah'ın hikmeti gereği, denge gereği öyle yaratmış Allah Teala. Çünkü Allah'ın ziyafeti çok pahalıdır. Hele her kolunu saran, her ben iman ettiğim iddiayla böyle şefkatle, rahmetle içeri girin olmaz. Amel edeceksin. Suyun çıkacak, böyle sıkılacaksın, imtihan olacak. Pastilin çıkacak, ondan sonra cennete girersin. Sil'atullahi galiye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Allah'ın ikramı çok pahalıdır. Cennet çok pahalıdır. Parayla, puldan hayır, amelden. Ameldendir. Onun için her çeşit giremez cennete. Şeytan da bunu bildiği için bizimle uğraşıyor. İmam Zehebi şeytanı iyi tanıdığı için oyunlarını boşa çıkarttığı için bizim elimize haritayı vermiş. Bakın buralara mayın döşemiş, dikkatli olun. Yolda giderken sırat-ı müstakimden biz bahsediyoruz. Etmiyoruz dalalet yollarına gitmişler. Hayır. Bir Müslümandan bahsediyoruz. Sırat-ı müstakimden Allah rızasına, cennetine gidiyor. Orada mayın döşüyor işte. O mayınlar nedir? Bileceğiz. İmam Zehebi işte bu büyük günahları önümüze seriyor. Bugünkü büyük günah, elli altıncı büyük günah, men gayyere menarel ardı. Kim yerdeki işaretleri değiştirse, yerdeki işaretler yeryüzünde İnsanların kurduğu, tanıdığı, anlaştığı işaretleri değiştirmektir. Acaba bu nedir ya? Allah bunu lanet etmiştir. İşaretleri değiştiren. Nedir işaretleri değiştiren? Mealimil ard. Bir rivayette geçiyor mealimil ard. Yani yerin yerin şeklin, şemailin değiştirmek. Şimdi yer nedir? Allah'ın yeridir. Allah bu yeri kime vermiş? Halifesine, insanoğluna. İnsanoğlu bir yere nasıl hakim olur? Kendi mülkü olur o yer. Allah'ın mülküdür tabi ama yer üzerinde de her çeşit bir arazisi var. Zamanla o yeri ihya eder İslamiyet'te, o yer ona verilir. Devlet onu mülk eder ona. Yen de parayla alırsın, yen dededen kalır sana. Bu yerin şekli şemaili var, çizgileri var. Bunlar değişilmemesi lazım. Kim değişti bunları? Ne olur? Allah'ın laneti olur üzerine. Bundan dolayı İmam Zehebi buna bir bab koymuş. Ya kim değişer? Ben gücüm var. Bu devlet işidir. Devlet devlete gidiyor, işgal ediyor, değiştiriyor. Hayır öyle demeyelim bak. Bu hem devlet değiştirir, hem otorite değiştirir, hem bir şahıs değiştirir. Bunun işte fıkhını bilmek için bu benim işim değil dersin, düşersin içine. Burada bir hadis getirmiş İmam Zehebi. Asıl da birçok hadiste var, birkaç tane de var. İmam Zehebi bir hadisten yetinmiş. O da nedir? Diyor ki: "Lu'ina fi hadisi Ali'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem." İmam Zehebi diyor, Hazreti Ali'den gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim yerin, arazilerin şeklini, şemailini değiştirse onun üzerine lanet var. Hadiste nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'anallahu men gayyara menaral ardı. İmam Müslim'de rivayettir, olmuştur. Kim yerin, arazilerin alametlerini, işaretlerini değiştirdi, Allah onu lanet eder. Sonra asas bir hadisi getiriyor İmam Zehebi. O hadiste de ne diyor İmam Zehebi? İbn Abbas rivayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki la'anallahu. Burada Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört taneyi lanet etti. Bir rivayette de getiriyor, beşinciyi de lanet etti. Kimlerdir bunlar? La'anallahu men zebeha li gayrillah. Bundan önceki derste işledik bunu. Allah'tan başkasına hayvan kurban etmek, kesmek, boğazlamak. Sadece Allah için olur. Kim Allah'tan başkasına bazıları adak tuttu, yani bazıları hayvanı Bu nedir? Allah'ın laneti var üzerine. Sonra ikincide bizim konumuz. La'anallahu men gayyara ha? Tuhuma el ardı. Yani sınırları değiştiren. Tuhum yani sınırları, hudud. Her arazinin haddi var. Her devletin hududu var diyelim. Bunu değiştiren. Üçüncü, la'anallahu men kemmehel a'ma an sebilihi. Gözü görmeyen kör insanı neye ihtiyacı var? İnsanlara sorar. Yani işaret koymuş. Oradan yolunu tanır. Sen o işaretleri değiştir. Yani kör sordu sana bu yol nereye gider? Ters dersin ona. Bu nedir? Lanetlidir. Dördüncü, la'anallahu men sebbe valideyhi. Ana babasına söyen, küfreden. Allah onu lanet eder. Soruyorlar ya Resulallah kim ana babasını söyer? Diyor sen söymezsin babanı. Ama sen filanın babasını söyersin, anasını söyersin, o da senin babanı ananı söyer. Salih evlat baba anasına ne getirir? Dua getirir. Kötü evlat ana babasına lanet getirir. Adama bak ya, lanet olsun bunu yetiştiren evlat babaya derler. Altıncı, la'anallahu men amile amele kavmu kavmi Lut'in. Lut kavminin fiilini yapana Allah lanet etmiş. Bu nedir Lut kavminin fiili? Bugün de meşhur olan İslam aleminde zorluyor çifir milleti kanunlaştıran nedir? Erkek erkekle ilişkiye girmek. Lut kavmi fiili. Maalesef Batı'da bu yasalaştı. Allah Lut kavmini neyle cezalandırdı bu fiillerinden dolayı? Ana fiilleri bu, diğer fiilleri de var. Ana fiilleri bu. Alt üst etti. Hiç kimse sağ çıkmadı onlardan. Sadece Hazreti Nuh çocukları. Hanımı bile onlara uydu. İfşa etti Hazreti Nuh'un misafirlerini. Onu bile lanet tuttu. Lut aleyhisselam. Evet. Sonra İmam Zehebi bir rivayette getiriyor. O da nedir? Diyor bir rivayette de la'anallahu men vaka'a ala behimetin. Allah kimi lanet etmiş? Hayvanla ilişkiye giren. Erkek erkekle, erkek hayvanla. Yani kadın e, hayvanla. İlişkiye girdi, Allah onu lanet eder. O kadar bir kötü bir şeydir ki. Tabi bir erkek bir hayvanla ilişkiye girdi, o hayvanın eti mırdardır. Yani ölü sayılır. O hayvanın eli te, eti ilinmez. Telef olması lazım. Ne için? O hayvanın ne suçu var diye bir şey yoktur. Bu cezadır. Cezadır. O kadar kötü bir şeydir ki Allah lanet ediyor. Lanet nedir? Yani artık rahmetinden ümidini kes. Rahmet meleklerini çektim senden, bıraktım seni baş düşmanının kucağına. Allah korusun. Allah kimden rahmetini çekse cehenneme şeytanın yanında sağ koludur, odundur. Allah rahmetini üzerimizden çekmesin. Evet. Bu lanetleri hadisi getirmiş. Bu hadisi de İmam Müslim, Müslim'de rivayet olunuyor bir kısmı, bir kısmı da Müstedrek'te hakimler rivayet ediyor. Evet, hadis şimdi konumuz nedir bizim bu lanetin içinde? Yerin şekli, şemailini, sınırlarını değiştirene lanet var. Burada da lanet değiştirmek iki şekildir. Alimler diyorlar. Birinci şekil yerin işaretlerini. İşaret nedir? Yani yoldaki işaretleri değiştirmek. Yani tabelalar var, sana yolcuya yol gösteriyor. Sen bunları değiştir, yolcuyu şaşırt. Buna da geliyor anlam. Mesela insanlar bir yerden yol yapmışlar. Buradan gidiyorlar, ihtiyaçlarını görüyorlar. Sen gel o yolu kapat. Keyif için. Değiştir. Yani kendi çıkarın için. İnsanların şeyine engel olmak bu nedir? Bu da bir şekil lanettir. İkinci şekli ki hadiste genelde bu kastediliyor. İnsanlar yerin, arazilerin işaretlerini, sınırlarını değiştirmek. Bu da nedir arkadaşlar? Mesela benim bir arazim var. Tapusu var elimde. Sen gelirsin o tapuda benim arazime bir metre girersin. E tapu var elimde. Gidip o tapuyu vasıtayla, törpülle, parayla değiştirirsin. Adam da mecbur kalır o yeri bir metre yerinden on beş santim, bir santim yerinden olsa bile vazgeçer. Sen ona ne yaptın? Yerin sınırını değiştir. Genelde ulemeler bu hadisi bu şekilde açıklıyorlar. Yani yerin sınırını, arazilerin sınırını değiştirmek nedir? Lanetlidir. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'de diyor ki men iktata'a şibren min ardin zulmen, kim bir karış, bir karış yeri zulümle işgal etti, el koydu ona, kendi malına kattı, tavvakahullahu iyyah yevmel kıyame min seb'i aradin. Onu yedi gök, yedi yer arasındaki gibi tavuk olunur ona. Sarılır ona.
O yer vebalı olur onun. Hesabını kıyamet gününde ondan kurtaramaz. İşte alimlerimiz bu konuda ne diyorlar? Diyorlar ki bu arazilerde komşunun arazisine girmek, tecavüz etmek, bu hadis bunu şumlediyor. Evet, doğrusu budur. Çünkü biz ne dedik? Her insan bu hataya düşebilir. Bazen insan yirmi semtin yirmi semtin yan komşusuna girse çok işine gelen bir iş olur. Ondan sonra ben girerim. Ondan sonra komşum gelse kusura bakma bilmediği ustalar yanlış işlemiş. Neyse parasını veririm yani de aramızda hallederim yani de affet bizi bir şey olmaz yirmi semtinle. Emir vaki yaparsın. Var yapan çoktur. Yaparsın karşı tarafta kabul eder ama Allah Teala lanet edersin. Çok var böyle bir günde. Onun için insan dikkat etmesi lazım. Hak neyse o olacaktır. Evet. Şimdi bu bu konuda arazi girmek konusunda, yer işaretlerini değiştirmek konusunda bugün de güncel meselelere gelsek çok büyük şeyler oluyor, dünyada dönüyor. Devlet devleti işgal etmek nedir? İnsan gelip başkasının yerini işgal ediyor nedir? Aynen buna girer. Menarül arza giriyor. Şimdi bazı insanlar keyif için dedikçe yoldaki işaretleri değiştirir. İnsanları şaşırır. Bu keyif için bu da lanet, lanete sebeptir. Keyif için yapıyor bunu. Çok insanlar var. Ormanlarda, sahrada, çölde değiştiriyorlar. Bu küçük basit meseledir. Bir de tapuda mapuda komşunun yerine tecavüz ediyorsun, hile ediyorsun, yerine el koyuyorsun. Var çok var parayla yapan ağalar mağalar köylerde biliyorsunuz. Bir günde de büyük müteahhitler fakir fukarayı yen aldatıyorlar. Yen yerin işte senin bilmem ne olur diye sen bana sat filan. Bunlar hepsi lanete girer. Çünkü karşı tarafı aldatıyor. Bir de ne var? Devletler var. Devlet arazine el koyuyor. Bu da günahtır. O devletin üzerine, o devlet başkanının üzerine lanet var. Onun için devlet bir araziye el koysa bedelini vermesi lazım. Yol yapar, genel insanların lehine bir şey yapar, devlet onun karşılığını verir. Yani de bir kabristan yapıyor. Senin evin kabristanın arasında kalmış. Bunu kabristana katmamız lazım. Evet bu haktır. Genelin çıkarınadır. O zaman o karşını hem ikna edeceksin, gönül rızalığıyla verecek, hem de karşılığını vereceksin. Ama yok, vermiyorsan devlet otoritesiyle gasp ettim, gasp edene, o devlete lanet olur. Oluyor mu bugün de bu devletlerde? Oluyor, çok oluyor.
Bakın ne kadar ince meseledir. Ha bana ne o devlet yaptı. Hayır, sen de orada mamur olabilirsin. E ben bir şey yapamam, mamurum. Ama rıza göstersen devlete iyi yaptı aldı ya adam niye inat ediyor desem bile o günaha katılırsın. Dikkatli olalım. Ha olabilir ben mamurum. Devlet gasp etti. En azından içten diyelim. Evet devlet bu adamı mağdur etti. Rıza göstermem. Eydi sonra ne oluyor? Devlet devleti gasp ediyor. İşgal ediyor. Arazisini kendine katıyor. Bu da nedir? Bu da lanettir aynı zamanda. Mesela iki devletin arasında sınır var. Biri güçlü devlettir. Yan biri güçlü devletten destek alıyor. Yan komşusunun devletinde ya bu kadar yer benimdir, onu da zordan, askeri zoruyla, korkutmayla bilmem neler de onu ona katıyor. Bunu yaşadık biz. Şu anda da var. Bütün İslam aleminin sınırlarında bu var. Müslümanlar Müslümanlarla. Devletler ne kadar duymadınız mı hiç? Fas'ta Libya arasında, Cezayir'le bilmem Libya arasında, Irak'tan Kuveyt arasında, Suud'dan Irak arasında, Suriye'yle Irak arasında, Azerbaycan'la İran arasında, İran'la Azerbaycan'la Ermenistan arasında. Bunlar nedir? Bunlar hepsi hadise giriyor. Yer sınırını yen otorite şeyle, yen avrakta sahtacılıkla el koyuyor. Devlet gücüyle. E bir günde İsrail Filistin'i işgal etmiş nedir? Lanet var onların üzerine. Gelmişler insanları vatanlarından yaptılar. Bu da oraya bağlıdır. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk sekizde önce ta Osmanlı çöktü. yirmiden sonra İngiltere yönetti Filistin'i. kırk sekizde de Yahudiler devlet kurdu. Bu arada getiriyordu, zorla yerleştiriyordu. Devlet kuranda kırk sekizde insanları ne yapıyorlar bilir misin? Devlet otoritesiyle İngilizler ve İsrail devleti kurulmuş. Evde oturmuşsun, kapı çalınıyor, memur geliyor, polis, asker, cenderme geliyor. İngiliz yerinde İngiliz askeriyle İsrail askeri. Diyorlar bu aileyi senin evine yetiştireceğiz, sen çık dışarıya. Ya nasıl? Çık çık hemen hemen. Al. E, bavulunu bile toplatmıyorlar sana. O yeni aile gelir orada oturuyor. Bu yaşandı. Bu nedir? İşte bu menarel ard. Yerin işaretlerini, alametlerini değiştirmektir. Demeyelim bu hadis nedir? Hadis çok büyüktür ya. La'anallahu men gayyere tuhumul ard. O bir rivayette la'anallahu men gayyere menarel ard. Sınırlarını ve işaretlerini değiştirmek Allah korusun insanın üzerine lanet olur. Onun için şimdi kim? Filistin mazlumiyattır.
İsrail'e hak verse o lanete dahildir. İsrail'in eline su dökse lanete dahildir. Bana ne dese lanete dahildir. Rıza göstermek çifre çifirdir. Onun için lanete rıza göstermek öyledir. Vay haline bir günde rıza gösterenlere. Ki bugün de maalesef İslam aleminde, Arap aleminde Müslümanlar yöneticileri süsmüşler. İsrail kesiyor, biçiyor hala. Zorla gelip Gazze'lileri şu anda sürüyorlar. Gazze'lileri atacaklar dışarıya. Sürecekler Mısır'a, Suriye'ye, o tarafa, bu tarafa, Ürdün'e yerlerine kendilerini kırk sekizde olduğu gibi yerleştirecekler. Bu nedir? Yeryüzünü değiştirmektir. Bunun üzerine lanet var. Eydi bana neye, ben ne gücüm yeter? Sen de buna ne yapacaksın? En azından ne yapabilir? Rıza göstermeyeceksin. Ne duracaksın? Az'aful iman. İmanın en zayıf noktası. Bunu dile getireceksin. Dua edeceksin. Hatta seni lanet şümletmesin. O Allah'ın laneti seni kapsamasın. Onun için biz burada bağırıyoruz, çağırıyoruz. Diyoruz Ürdünlere, şeye, Filistinlere, Gazze'de şu anda zulm olunuyor. Neden? E biz lanetten korkuyoruz. Allah'ın laneti üzerimize olur. Eğer bize ne desek, bana ne desek. Hayır. Evet, elimizden bir şey gelmiyorsa sesimizi yükseltiriz. Sesimizi kimse dinlemiyorsa duamızı yükseltiriz. Allah duaları işitir. Kalbimiz çizler, o zaman Allah bize lütfeder inşallah, lanetten kurtarır. Evet, işte bu büyük günahtır arkadaşlar. Demeyelim bu büyük günah basittir, bizde yoktur, değişiliyor. Hayır, her çeşit bir derecesini yaşıyor. Yerin sınırlarını değiştirmek çok tehlikeli bir şey. Buna dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Evet, bu hadis çok önemli hadislerden birisidir arkadaşlar. Hem İmam Ahmed İbni Habban'da rivayet etmiş bu İmam Zehebi'nin rivayetini, hem İmam Ahmed Müsned'inde, Hakim de Müstedrek'inde. Burada altı tane mesele lanet olunmuş. Allah'tan başkasına kurban kesen, yerin alametlerini değiştiren, kör insanın yolunu değiştiren, ana babasını söyen, Lut kavminin amelini yapan, en sonda nedir? Hayvanla ilişkiye giren. O da büyük günahtır. Çünkü o hayvan dilsizdir. Sen onu ne yapıyorsun? Kullanıyorsun. Allah izin vermediği yerde kullanıyorsun. Allah izin vermediğini kim sana teşvik ettirir, izin verdirir? Şeytan. Bütün günahlar şeytanın amelidir.
Bütün güzel ameller Allah'ın emri, kulluğu nedir? Onaylamaktır. Kulluğunu yerine getirip Allah rızasını, cennetini kazanmaktır. Allah dedi yap, şeytan gelir diyer yapma. Allah dedi yapma, şeytan teşvik eder seni yap. Bakın bugün de ne kadar büyük günah var ise, ne kadar küçük günah var ise bil o şeytanın emridir. Şeytanın da kaidesi Allah bir şey yap demiş de gelir sana diyer yapma. Yapma demişse sana diyer yap. Yüz tane seni orada tevil getirir, aldatır seni. Allah bizi ve nesillerimizi ve çoluk çocuğumuzu bu zamanda, büyük bir fitne zamanda yaşıyoruz. Bakın şimdi biz biz gene kurtardık diyelim. İlk öncesinde yetiştik bu fitneye. Ama Allah bizden sonra gelen bizim evlatlarımıza yardım etsin. Nasıl nesil yetiştirecekler? Öyle bir kötü bir zamana geldik ki Allah korusun. Nasıl yetiştireceğiz? Önce insanlara, çoluk çocuğumuza öğreteceğiz. Doğru budur diyeceğiz. Ondan sonra dua edeceğiz. Gerisini Allah'a bırakacağız. Çünkü dünya geldikçe ahir zamandır kötüye doğru gidiyor. Hem de bu son zamanda yani otuz seneden, yirmi beş seneden beri hızlı gitmeye başlıyor. Eskiden değişim yirmi, otuz, kırk senede bir olurdu. elli senede bir değişim olurdu. Şimdi her sene değişim var, hızlı, kötüye doğru. Öyle değişimler var ki Allah korusun silip süpürüp gidiyor. E bu da Allah'ın kıyamet alametlerinin belirtileridir, haberidir. Kıyamet aleminde mümin diyor. Bir mümin sabah mümin uyanır, akşam kafir olur. Akşam mümindir, sabah kafirdir. Neyle? Nereden darbayı yer bilmez. Birbirine katılır. İyi, kötü. Allah'ın emri, şeytanın emri birbirine katılır. Onun için bugün de çok insana diyorsun ya bu haramdı, ya ne yapayım ya, her çeşit yapıyor, ne yapayım? Bu zaman değişildi. Bu zamanda bu bundan fazla yapamayız. Kusura bakma. Hadis tecelli ediyor. Allah yardımcımız olsun. Allah bizi korusun büyük günahlardan, evlatlarımızı, gelecek nesili de. Velhamdülillahi Rabbil alemin.